Merhaba arkadaşlar. Şimdi izleyeceğiniz video Ekin Soyak yoksa Ekin Soyar mı düşüncesini ortadan kaldıracak. Birinci Ruhi Çenet'le başlıyoruz.
Bilmez. Sadece kandırılmış olmam beni üzerdi ki bu durumda da beni o üzdü. Hayal kırıklığına dönüştürüyorum ben bu üzüntüyü. Evet. Lütfen alakalı sorular sorun arkadaşlar. Diğer sorularınızı yayından sonra değil, bu soruları cevapladıktan sonra cevaplayacağım. Bu arada yayını 9.7 bin kişi izliyor. Herkese varlığından dolayı teşekkür ederim. Teşekkür ederim herkese. Lütfen sorular gelsin. Ekin benden özür dilerse affeder miyim? Dediğim gibi Ekin özür diledi ama affetmedim kendisini. Onunla aramda olan ilişki hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak dediğim gibi. Ama ona karşı bir kin de tutmuyorum. Evet.
Şimdi ise Burak Oyunda'nın fikrini öğrenelim.
Tamam 10 bin lira büyük bir para. 10 bin lira az mı? 10 bin lira kim olsa ister. Ama hani 10 bin lira için sen şimdi bir 200 bin tane hayranım var, 200 bin kişinin arasına söveyim dersen harbiden çok ayıp ya. Tamam güzel para ama para için paranın kölesi olunmaz. Para senin kölen olsun. Sen niye paranın kölesi oluyorsun? Bir insan eğer para yönetiyorsa o insan zaten artık paradır yani. O yüzden çok yanlış hamleler ya. Yanlış, çok ayıp. Bilmiyorum. Biz bir kere konuştuk kendisiyle. O da akademiydi. Akademideydi. Ya akademide de bak ne yaptı. Geldi. Ben Alper'i biliyorsunuz, benim grafikerim, çok yakın arkadaşım. Evimde de kalmıştır yani, çok sevdiğim bir arkadaşım. Alper Süzgün. Blue Daisy. Geldi bu. Burak Burak dedi. Dedim ne oldu? Dedi şey, Alper de otobüste İstanbul'a geliyor. Yanımıza geliyor. Alper'in dedi otobüsü takla attı. Allah'ım var ya, beynimden kaynar sular döküldü var ya. Beynimden kaynar su. Ya böyle şaka yapılır mı ya? Öldüm ya. Alper'in dedi otobüsü takla. Dedim Ekin ne diyorsun sen ya dedim. Ne diyorsun oğlum sen? Baya böyle kızardım falan, sonra dedi şaka şaka. He, dedim siktir git, manyak mısın, böyle şaka mı olur ya? Böyle bir şaka yapılır mı abi? Böyle şaka olmaz ya. Hani belki bundan bir izlenme kazanıyor olabilirsin ama bunun içinde böyle bir şaka olamaz ya. Ben böyle bir şakayı kimseye yapmam yani. Altıma sıçtım lan çocuğa bir şey oldu diye.
Şimdi ise Emin'in gizli Ekin'in sesini kaydettiği videoyu dinleyelim.
Anlarsınız her şeyi.
Buluşmaya 4 tane güvenlik getirsem 100 liradan 400 lira.
Kişi başı alırım 300 lira. 3 6 900, 500 lira bana kalır. 25 liradan tatil yaparım ama.
Şimdi sen şey yapacaksın ya bunlara. Fazla para alıp cebine kar yapacaksın. Kendininkini bedava getireceksin. Turgut ya bunu çakarsa o uyanık biri.
Çaktırmıyorum işte, faturasını göstereceğim ama.
Nasıl fatura göstereceksin?
Faturayı fazla göstertireceğim heriflere.
Ha bilerek.
Benim amına koyayım ne kadar? 300 lira mı? Tamam. 500 lira çıkartamam. Ben 350 vereyim sana. 50 lira daha fazla vereyim. 500 lira çıkar.
<laughs> Öğrenci ne yapar acaba lan?
Ne yapacağım? Bir şeyler öğrenemez ki amına koyayım. Gidip güvenliğe mi söyleyeceğim?
Ruhi'den para alacak mı?
Seçim bir şeyse hepsine ben.
Ondan da fazla alacak.
Hepsine 300 lira alacağım. Sadece güvenliğe ve hepsine 300 lira para alacağım. 900 lira para alacağım. 300 lira vereceğim güvenliğe.
600 lira cebe.
Ve elbette İbrahim'in ve Emin'in açıklamasını izleyelim.
Başımızdan geçen şeyleri anlatacağız. Ya zaten çoğunuz biliyorsunuz ama yani olayların gerçek yüzünü
Ortada.
Öyle işte İbrahim sen başla istersen.
Tamam baş.
İlk sen gittin, ilk sen başla.
İlk ben gittim. Doğrudur. Neden gittim oraya? Ekin'le iş yapmak için gittik. O umutla gittim ama katlanmaya çalıştım açıkçası. Bir süreden sonra birinin kötü şeyler
Yani durumun
yolunda gitmiyorsa başka bir yol seçersiniz. Hepiniz bunu yapar. Hani yok Ekin'i sattın, yok bir şeyler.
ya iş
En sondaysa ben de birkaç kelime söylemek istiyorum. Öncelikle söylemek istiyorum. Ekin'in o videolarını gördüğümde gerçekten şok olmuştum. Başladım araştırmaya ve gizli gizli şeyler ortaya çıkmaya başladı. İlk öncelikle YouTube Magazin YouTube yok. Sorry. YouTube Magazin Türkiye. Bu kanalın videolarını araştırmaya başladım. Ekin'in Emin'le arasındaki kavgalar falan filan gerçekten kötü olduğunu söylemeyeceğim. Ben tarafsızım. Sadece biraz ilgi duydum. Ve bu yüzden Emin'le Ekin arasındaki şeyi araştırmaya karar verdim. Her neyse. Ben önce Ekin'e kızdım. Neden? Soyak ailesini sövdüğü için. Ben Soyak ailesinden saymıyorum da kendimi. Sadece onu izliyorum. Ama yine de o kendini o ailede sananlar çok kötü oldu. Olacak da. Neyse. Ama ondan sonra Ekin'in kaç defa açıklamasını izledik. Açıklamasında ikinci kanalını açtığından sonra orada da kaç defa izledim. Ve özür dilemelerini falan, ama benim asıl anlayamadığım şu. Emin bunların arasına gelmiş. Tamam iyisin, hadi geldim arkadaşım falan filan. Ekin benim umurumda değil nasıl onların arasında nasıl oldu böyle. Sadece bana nasıl desem, bana meraklı olan şey, neden bir arkadaş o kadar yol geliyorsa, hele çocukluk arkadaşıysa gelip gizli dostunu ses kaydına alıp ve bunu internete yüklemesi. Size söyleyeyim neden. Emin akıllı biri. Dost falan onun umurunda değil. O sadece YouTube'dan Ekin'in kitlesini kendine çekti. Böyle bir çok kısa bir böyle bakarsak görürüz ki burada Emin'in kanalı bu. 50.358. Artık bir hafta oldu videosunda 1 milyon 10 bin adam. Böylelikle ortaya ne çıkıyor? Tam bu sohbetten kabak, ay kabak ya. Neyse, bu sohbetten önce Emin'in kanalının abonesi sadece 7000 8000. Şimdi ise kendiniz görüyorsunuz. Böyle bir şey yapsa da Ekin yapsa da bunu kendi aralarında bölüşebilirler, halledebilirler. Ruhi Çenet'in videosunu izlediyseniz orada görürsünüz ki orada Ruhi Çenet kendi bende değil, ben kısa bir yerini çektim ama kendinin açıklaması, tüm açıklaması internette var. Ve orada bakarsanız Ruhi Çenet diyor ki ben bunu kendi aramızda halledebileceğimizi düşünüyordum ama Emin öyle yapmadı. Ben de Ruhi abimizle tam katılıyorum. Emin primcinin teki. Yani şimdi kendiniz karar verin. Hadi.